Evet, burası Ümraniye'ye bağlı Kömürlük Köyü deresi. Şu anda yaktığımız ocak pikniğe gelen kişilerin bırakmış olduğu pislikleri. Ve biz bunları ailece topladık, yakıyoruz. Çok ciddi bir çevre kirliliği söz konusu. İnsanlarımız ne kadar duyarsız olduğunu, ne kadar ahlaksız olduğunu ispatıdır bu. Bu videoyu izleyen herkese şunu söylemek istiyorum. Gittiğiniz yeri tekrar girecekmiş gibi temiz bırakmanızı Allah rızası için herkesten rica ediyorum. Herkes bir yere gittiği zaman böyle çöpünü bırakırsa sonucu ne olur artık bilemiyorum. Bir daha gittiğimizde piknik yeri bulamayacağız gibi bir durum var ortada. Herkes sağduyulu ve çevresini temiz tutmak zorunda. Herkese şimdiden teşekkürler.